Allahu Teala onlara kûnû qiradeten hâsiîn, alçak maymunlar olun diye kızlarımız, hanımlarımız her ne kadar ben tesettür emrine uyuyorum deseler de cumartesi ashabı gibi Allah'ın tesettür emrini Ya Rabbi bunlara çok söyledik. Şeytanın vesvesesidir dedik. Nefsin tuzağıdır dedik. Ne olur yapmayın diye yalvardık Ya Rabbi ama bizi dinlemediler diye Allah'a karşı bir savunmamız olsun diye bu tebliğ vazifesini yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalar bir tarih hadisesini canlandırmak veyahut da birilerini yargılamak için değil, ibret almak için anlatılır. Aslında Kur'an-ı Kerim'deki ve diğer bütün kıssaların hedefi de bu olmalıdır. Benim payıma düşen nedir? Ben bu olaydan, ben bu hadiseden nasıl ders çıkarabilirim? Bunu anlamaktır. Mevlana Hazretleri Mesnevisinde bir kıssa anlatır. Der ki bir gün aslan, kurt ve tilki arkadaş olmuşlar. Anlaşma yapmışlar. Demişler ki bulduğumuz her avı beraber yiyeceğiz. Biz dostuz, arkadaşız, beraber hareket edeceğiz. Tamam demişler. İlerlemişler. Aslan bir av yakalamış. Kurda demiş ki bunu taksim et. Anlaşma gereği kurt üçe bölmüş. Demiş efendim bu sizin payınız, bu benim payım, bu da tilkinin payı demiş. Aslan demiş sen kendinle beni aynı seviyede mi görüyorsun demiş. Buna bir pençe vurmuş, nalları dikmiş kurt. Tabii tilki bunu seyrediyor. Tilki neyle meşhur? Kurnazlığıyla değil mi? Takip ediyor hadiseyi. İlerlemişler. Aslan bir av daha yakalamış. Tilkiye demiş bunu taksim et. Tilki ikiye bölmüş. Demiş efendim bu sizin sabah yemeğiniz, bu da akşam yemeğiniz demiş. Aslan demiş ya ne kadar güzel bir taksim yaptın. Bunu nereden öğrendin? Kurttan öğrendim demiş. Tilki o güzel taksimatı, yani aslanın hoşuna gidecek taksimatı nereden öğrenmiş? Kurttan, yani kurdun başına gelenden. İşte geçmiş ümmetlerle alakalı Kur'an-ı Kerim'de zikredilen hadiseler de biz onlardan ders alalım, ona göre hareket edelim, aynı hataya biz de düşmeyelim diyedir. Zaten hayatta da böyledir. Bir olay anlatılır. Zamanı evvelde birisi şöyle şöyle yapmış da şöyle iflas etmiş mesela. Veyahut da şöyle şöyle yapmış da başına fela- felaket gelmiş. Niçin anlatılır bunlar? Siz de ders alın da ondan aynı hatalara siz de düşmeyin diye. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bütün kıssaların hedefi, amacı Bize ibret olması, ders olması, bizim onlardan ders almamızdır. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen kıssalardan birisi de Ashab-ı Sebt diye ifade edilen, cumartesi yasağını çiğneyen ve sonunda maymuna çevrilen bir kavimden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. İyi dinleyelim. Çok mühim bir mesele. Adamlar ne yapmışlar da Allah onlara alçak maymunlar olun diye nida etmiş ve hepsi maymuna çevrilmiş, üç gün sonra ölüp gitmişler. Peki bunlar ne yapmışlar? Değerli kardeşlerim, Araf suresinin yüz altmış üçüncü ayeti kerimesi Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: Ves'elhum anil qaryetilleti kânet hâziretel bahri. Sor ve soruştur, araştır, bil ve insanlara aktar Habibim. Bir memleket halkından bahsediyor. Bu memleketin neresi olduğuyla alakalı tefsirlerde bilgiler var ama bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Zaten ilgilendirseydi falanca memleket derdi. Önemli olan bir memleketi, o memleketin konumunu, yaptıklarını ve cezalarını öğrenip ders almak. Allahü Teala onları imtihan etmek istedi. Ve buyurdu ki siz cumartesi günü balık avlamayacaksınız. İmtihan. Niçin? Allahü Teala herkesi bir şeyle imtihan eder. Bakalım kaç kuruşluk adamız diye. Onları da cumartesi günü balık yasağıyla Allahü Teala imtihan etti. Bunlar ilk başta bu yasağa uydular. Ancak balıklar özellikle cumartesi kimsenin gelmediğini görünce çok rahat hareket etmeye başladılar. Sahilin kenarına geldiler, oynaştılar, dolaştılar. Adamların canı gidiyor. İmtihan öyle. İmtihan öyle. Bugün affedersiniz haramlar öyle gelmiyor mu? Çok cazip gelmiyor mu? Gel bana demiyor mu haramlar? Eğer öyle demese zaten herkes kendisini, eğer haramlar tiksindirici olsa herkes uzak durur. Ama haramlar şirin değil mi? Gel diyorlar. Gel gel diyorlar. Önemli olan direnebilmek. İşte onlar da ilk başta biraz direndiler. Balıklar iyice etrafa gelip böyle oynaşmaya başlayınca ne yapalım ne yapalım diye düşündüler. Şeytan onlara avukatlık yaptı. Şeytanın görevi ne? Avukatlık yapmak. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. İnsanların gönlüne, kalbine vesvese, düşünce atmak. Şeytan geldi bunlara. Dedi ki Allah size cumartesi günü balık tutmayı yasakladı. Evet. Siz cumartesi günü balık tutmayın. Ancak size bir fikir vereyim. Cuma günü o denizin kenarında, sahilde küçük gölcükler yapın.
Küçük gölcükler yapın. Balıklar orada oynaşırken, havaya zıplarken oraya düşsünler, çıkamasınlar. Küçük ve derin gölet olsun bunlar. Çıkamasınlar. Cumartesi zaten çıkıp gidemeyecekler. Pazar günü de siz onları rahat rahat toplarsınız. Böylece cumartesi av yapmamış olursunuz dedi. Nasıl fikir? Şeytani bir fikir zaten. Hani derler ya bazen, ya tam şeytani bir fikir diye. Gerçekten şeytani bir fikir. Bunlara mantıklı geldi bu mesele. Dediler tamam güzel. Bak biz Allah'ın emrini delmiyoruz ki, Allah'ın yasağını çiğnemiyoruz ki. Biz tamam cumartesi günü tutmuyoruz, pazar günü tutuyoruz dediler. Bazıları cuma günü akşamdan efendim ağ atmaya başladılar. Ama cumartesi bir şey yapmıyorlar görünüşte. Rabbimiz buyuruyor ki: İz ya'dûne fis-sebti iz te'tihim hitanuhum yevme sebtihim şurra'an. Cumartesi günleri balıklar onlara bol bol geliyordu. Niye? İnsanlar gelmiyor diye. Bir de imtihan ya o. Ve yevme la yesbitûne la te'tihim. Cumartesi olmayan günleri de balık onlara hiç yanaşmıyordu bile. Kezalike nebluhum bima kanu yefsukun. Onlar fasık adamlardı. Allah'ı dinlemeyen insanlardı. İmtihana tabi tutuldular. Biz onları imtihan ettik ama farkına varamadılar. Neticede bu şekilde yapmaya devam ettiler. Aslında bunlar ne yaptılar? Allah'ın emrini şeytani vesveselerle değiştirdiler. Aslında bunlar ne zaman balık tutmuş oldular? Cumartesi günü, öyle değil mi? Cumartesi günü gelen balıklar oraya düşüyorlardı çünkü. Ama bunlar ilahi emirleri beşeri yöntemlerle değiştirmeye çalıştılar. Sonucunun ne olduğunu biraz sonra okuyacağım. Allahü Teala onlara kûnû qiradeten hâsiîn, alçak maymunlar olun diye Allah emretti. Hepsi o yasağı dinlemeyenler. Tabi bu arada şunu da söyleyelim. Orada bulunan insanlar üçe bölündü. Birileri dedi ki biz bu işi asla yapamayız. Siz de yapmayın. Bu şeytanın vesvesesidir dediler, nasihat ettiler. Birileri yapmadılar, bana ne ne yapıyorsa yapsınlar dediler. Birileri de bu şekilde helaldir, biz cumartesi tutmuyoruz ki dediler. O takva insanlar vaaz etmeye devam ettiler ki bundan sonraki ayet onu anlatıyor. Hep vaaz ettiler onlara, yapmayın ne olur yanlış yapıyorsunuz diye. Onlar dinlemeyince dedi Allah size bela verecek. Biz şehri böleceğiz, siz bizim tarafımıza yanaşmayın dediler. Bir duvar böldüler. O yasağı çiğneyenler bir tarafta, öbürleri bir tarafta ama hala nasihat ediyorlar bunlar. Ayet-i kerimenin ifadesini göreceğiz. Neticede bir sabah kalktılar ki ses yok, sada yok. Hiçbir şey yok. Bir baktılar, hepsi maymun şekline çevrilmiş, sadece ağlıyorlar. Konuşamıyorlar ve bu şekilde üç gün yaşayıp ölüp gittiler bunlar.
Tekrar ediyorum, bunlar niçin bu cezaya çarptırıldılar? İlahi emirleri beşeri mantıklarla efendim çiğnedikleri için. Şimdi diyeceksiniz ki buradan biz ne ibret çıkarabiliriz, ne ders çıkarabiliriz? O kadar çok çıkarılacak ders var ki burada. Bugün faizi yiyenler faiz diye mi yiyorlar yoksa ismini kredi diye mi yiyorlar? Yoksa bu ihtiyaçtır diyerek mi? Yoksa efendim enflasyonun altında olduğu zaman faiz sayılmaz kılıflarıyla mı yiyorlar yoksa direkt bu faizdir, haramdır diye mi yiyorlar? Aynen cumartesi ashabının yaptığı gibi. Faizi farklı isimlerle, farklı görüntülerle meşru kılıyoruz bugün biz. Allahü Teala'nın hanımlarımıza, kızlarımıza tesettür emri var. Ama bu tesettür emrini biz ne yapıyoruz? Direkt çiğnemiyoruz. Başörtü var, evet başörtü olmalıdır deyip başına sık boğaz bir şey geçirip ama altına daracık tayt giyen veya başka şeyler giyen kişilere sorsanız onlar tesettür emrini çiğnemiyorlar. Aynen cumartesi ashabının güya balık nehyini çiğnemedikleri gibi. Söyleyin, çiğniyorlar mı, çiğnemiyorlar mı? Hem de nasıl çiğniyorlar? Aynen bunların yaptığı gibi ha. Bugün rüşvetin adı hediye olmuş. Efendim erkeklerle kızların tanışmaları, gezmeleri, dolaşmaları flört olmuş. Efendim bu zina değil ki. Zinadan bahsetmiyoruz. Bugün gıybet konuşulduğu zaman, uyarıldığı zaman ya efendim ama deyip de aynen cumartesi yasağı gibi biz bunları çeviriyor muyuz mu, çevirmiyor muyuz? Hepsini yapıyoruz değil mi? Peki Allahü Teala bizi maymuna direkt çevirmiyor ama acaba gönlümüz onlara çevrilmiş gibi mi? Nefsimiz onlardan mı olmuş? Hiçbir şeye doymayan, daldan dala zıplayan, şükretmeyen, devamlı isyankar hale gelimizin, gelmemizin sebebi, bu kadar musibetlerin sebebi bu olmasın? Evet, elbette olabilir. Daha felaketi de olabilir. Ümmet olarak toplu halde eski ümmetlerde bu nesk diye ifade edilen bu olay var idi. Eski ümmetler bir hata yaptığı zaman Allahu Teala topluca onları farklı şekillere çeviriyordu. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özel duası var. Ya Rabbi benim ümmetimi bu hale sokma diye özel duasından dolayı bu ümmette her ne kadar ferdi olarak böyle hadiseler çok nadir olsa da topluca böyle şekil değiştirme diye ifade ettiğimiz nesk olayı yoktur. Efendimizin duası bereketiyle ama ama bu işlerin yani haramlara kılıf uydurmanın ne kadar büyük bir felaket olduğunu Kur'an-ı Kerim bu hadiseyle beraber bize anlatıyor. Onun için ne olur? Haramı işliyorsak haram olduğunu bilelim. Haram olduğunu bilelim. Unutmayalım. Haramları işlerken ama Veyahut da ilave şeyler yapıyorsak bilelim ki bu şeytanın vesvesesidir. Bugün sadece başına bir bez parçası koyup da her tarafı açık olması, bütün cazibesini ortaya koyan kadınlar, kızlarımız, hanımlarımız her ne kadar ben tesettür emrine uyuyorum deseler de cumartesi ashabı gibi Allah'ın tesettür emrini hem de tuzaklarla, kurnaz şekillerle çiğneyen insanlardır. Bugün hukukta bile eğer bir suçu işlerken ona bazı süsler vererek uyduruk bir bahaneler uyduruyorsanız cezanız daha fazlalaşıyor. Kurguluyorsunuz, kılıf uyduruyorsunuz, bir de direkt işi yapıyorsunuz. Hangisinin cezası fazla? O planlamanın, efendim ona bir şeyler uydurmanın cezası daha fazla oluyor. Onun için ne olur hatalarımızın farkına varalım. Nefis bizi, şeytan bizi bu konuda eğer dürtüklerse hayır diyelim. Bu şeytandan gelen bir vesvesedir. Faiz faizdir. İsmi kredi olursa olsun, ne olursa olsun. Tesettür Allah'ın bir emridir hem erkeklere hem kadınlara. Kadınların ta tepeden tırnağa kadar yüzleri, elleri ve ayakları hariç bütün bedenini ilgilendirir. Erkeklerin göbek ile diz kapağı altını ilgilendirir. Dolayısıyla bunun haricindekiler ne olursa olsun tesettür değildir diyelim kendimize. Rüşvetin, efendim ismi hediye, efendim ben gönlümden geldi gibi vermenin de yine rüşvet olduğunu asla unutmayalım. Dedik ya bir takım insanlar devamlı nasihat ediyorlardı. Bunlara nasihat etmeye devam edince birileri dediler ki ve iz galet ümmetun minhum. Onlardan bir topluluk onlara vaaz edenlere dediler ki lime ta'izûne kavmenillâhu muhlikuhum ev muazzibuhum azâben şedîdâ. Bunlar belalarını bulacaklar. Allah bunlara azap edecek. Niçin bunlara vaaz ediyorsunuz? Niye anlatıyorsunuz ki bunlara? Ne gerek var anlatmaya? Bak bu adam dönmez. Belki de yüz defa anlattık. Ne gerek var daha anlatmayalım, ne gerek var diye söylüyorlar birileri. Kime? Vaaz edenlere. Kalu, onlar da diyorlar ki ma'zireten ila rabbikum. Rabbimize karşı bir mazeretimiz olsun. Allah'ım ben bir kötülük gördüm. Onu engellemek için elimden gelen her şeyi yaptım ya Rabbi. Nuh Aleyhisselam gibi gitti, dayak attılar, geri döndü. Tekrar gitti. dokuz yüz elli sene bunlar artık iman etmiyorlar demedi. dokuz yüz elli sene ayaklarına gitti. Biz bir adama bir defa bir şey söylüyoruz, yapmadı mı yüz defa söyledim de hala yapmıyor diyoruz.
Ama bu mazeret değil. Biz ya Rabbi bunlara çok söyledik. Şeytanın vesvesesidir dedik. Nefsin tuzağıdır dedik. Ne olur yapmayın diye yalvardık ya Rabbi ama bizi dinlemediler diye Allah'a karşı bir savunmamız olsun diye bu tebliğ vazifesini yapıyoruz. Bir de veleallehum yettekûne, belki takva sahibi olurlar, belki dönerler diye bunu yapıyoruz. Demek ki hepimiz bir kötülük gördüğümüz zaman illa hoca olmak şart değil. O kötülüğü engellemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bir, Allah'ım ben söyledim vazifemi yaptım demek için. İki, belki takva sahibi olurlar diye. Ama çok söyledim, belki yüz defa söyledin, yüz birincisinde anlayacak belki. Evet, biz devamlı tebliğ yapmaya devam edeceğiz. O basit gördüğümüz, ya bu mu dediğimiz adamlar bir dönüş yapar, seni geçer, beni geçer. Onun için durmadan uyarmaya, tebliğ yapmaya, insanları uyarmaya devam edeceğiz. Biz aynı gemi içerisinde yaşıyoruz. Eğer dünyada yaşadığımız ortamda kötülükler yapılırken ne hali varsa görsün beni ilgilendirmez dersek bela hepimize gelir. Ama olsun, dinlemese de ben buna her şeyi anlatacağım diyerek anlatmaya devam edersek hepimiz kurtuluruz biiznillah. Allahu Teala Hazretleri dini mübini İslam'ı dertlenmeyi nasip eylesin. Dünyalık sıkıntısı olan kişileri acıdığımız kadar ahiretlerini de acımayı ve o şekilde düşünerek emri bil maruf vazifelerini tam olarak yapmayı Allah hepimize nasip eylesin.